Hepinize merhaba arkadaşlar. The Culling Açlık Oyunları serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hızlıca bir giriş yaptım. Bekleme alanını size göstermedim. Ve beni nerede başlattın? Ulan beni çok beni çok kötü yerde mi başlattın? Bir dakika, şimdi burayı çözemedim. Sağ arka taraf olabilir. Neredeyim lan ben? Şu tepeden bir bakalım biz neredeyiz abi. Arkadaşlar benim size tavsiyem öncelikle e, haritayı bir iyice ezberleyin. Harita çünkü inanılmaz önemli. Şuradan hemen gidelim abi. Şunu aldım. Şuradan funk'ımızı alalım. Airdrop çağırırım herhalde bu bölümde. Tamamdır. Şuradan bir hemen biraz zehir log yapayım. Yeter. Haritayı ezberlerseniz arkadaşlar çok rahat edersiniz. E, çünkü bazı yerlerde e, airdrop atıyor, sürpriz airdroplar atıyor. E, onun nereye attığını size söylüyor. Gidip o airdropları alabilirsiniz. Tabii başkası almadan önce. Neredeydi? Şurada. Şunu bir alalım.
Your enemy just killed someone else with a melee weapon.
El silahıyla öldürmüş. İstemiyorum onu. Çok güzel. Şimdi şunu alabiliriz geri dönüp. Niye bu bir funk'tır? Funk da bana lazım. Bunu satarım ben. Bu silah değil arkadaşlar. Ee, tracker. Adamı vurduğunuz zaman adamın nerede olduğunu size gösteriyor. Adamın üzerinden devamlı böyle müzik sesleri falan geliyor. Tuhaf tuhaf sesler geliyor. Adamı işaretliyorsunuz. Bir nevi dart gibi bir şey. Alarm gun demişler ama. Hemen satalım. İnşallah burada kimse yoktur. Genelde buraya... Ah be. Adam burada doğmuş abi. Adam burada doğmuş ama burayı lootlamamış salak.
Opponent with a knife.
Salaklığın böylesi. Gerçi belki şansımıza da hiçbir şey çıkmayacak.
Would you like to feel better?
Şunu bir, bunları bir boşaltıp satmam lazım ki hiçbir işime yaramayacak bu.
Your enemy received a major beatdown. Someone did a kill him.
Aslında diğerlerini de satsaydım ya.
A contestant just killed another contestant with a melee weapon.
Hızlıca şu yerde bir taş bulursam hemen bir tane armor yapalım. Armorumuz da tamam. İnşallah yukarılarda bir meydiğime hiçbir şey bulurum ya.
Is there pain in your toilet area?
Buraya bakmıştık zaten. Yukarı çıkalım abi hemen. Güzel funk. Bunlar az funk veriyor arkadaşlar. Dediğim gibi o kapsülleri bulursanız o kapsüllerden iyi funk alıyorsunuz. O kapsülleri kaçırmayın. Tabi bunları da almayı unutmayın. Gel. Gel. Sen kendin kaşındın. Kendin kaşındın. Kendin kaşındın sen. Kendin kaşındın. Kendin.
Recommend the health station.
Gel. Sen güle güle. Hadi bakalım.
Nice kill!
Ha, ne oldu?
You are the master of the blade! I need a joke for no, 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 take a stab at blah, blah, blah. Send in your suggestions to Chaz at the culling dot com.
Artist. Şu an bunu bas abi bas. Can doldurmam lazım ya. Boşu boşuna canımı harcattı ya. Şerefsiz ya.
We hope you're having fun. Nothing is more fun than turning on all the gas valves at once. We've added a switch in the center arena that allows you to do just that. Get down there and choke all your new friends.
Adam gitti ortadaki kill switch'i çalıştırdı. Bandaj.
Your opponent just killed somebody with a spear.
What a painful way to go.
Bunları satacağız. Bir medic kit olsa güzel olurdu ya. Buralarda funk munk bir şey yok. Tamam. Bunları abi hızlıca bir satayım. Şimdi airdrop'um doldu. Hemen buradan airdrop'umuzu çağıralım abi.
Thanks for calling. Your eligibility to receive a personal item has been confirmed.
Tamam. Sonra bir can doldurmaya gideyim. Hızlı hızlı.
Do you have a pacemaker or other embedded bioelectronic device?
iki, dört, altı, sekiz.
We should have asked that before we started treatment. You should feel just fine now.
Stamina basın. Hadi. Nereden geliyorsun abi? Heh. Çok dolanıyorsun ya. Airdrop'umuzu da çaldık abi. Şuradan hemen kılıcımızı alalım. Şöyle yapacağım. Şu birde kalsın. Bu iki. Bıçağa artık ihtiyacım yok. Bıçağı satabilirim. Bıçağı satalım. Bıçağı da niye sattım? Çünkü zırh yapacağım arkadaşlar. O yüzden funk'a ihtiyacım var.
Are you missing a finger?
Bir tahta daha güzel.
Zırhımızı da giydik. Şimdi hemen tracker'ım olsaydı iyiydi. Ninja. Bu aldığım airdrop'un ismi arkadaşlar Ninja diye geçiyor kutunun ismi. Her kutunun belli özellikleri var. E, belli funk değerleri var. Bunun mesela yüzdü. Silahlı olanların genelde yüz elli ve üzeri oluyor. SWAT var mesela. SWAT yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen beş olması lazım. İçinde S M G var. Bir tane yedek bandanamız, şey bandajımız olsun yanımızda. Ne kadar var? on dört dakika. Daha çok erken. Aslında bulabilirsem süper olur. Oo. Onu da mı görmediniz bu çocuklar? Hadi oğlum güzel bir şey çık ya. Nerelere gidebilirim? Şimdi adamlar abi her yeri boşaltmışlardır. O yüzden riske girmek istemiyorum. Kaç kişi var? Oo, çok kalabalık daha. Aha, biri bastı. Ne abi? Ben ne olduğunu bilmiyorum ya. Ortadaki switch'e basınca ortadaki her şey ölüyor galiba. Gel. Gel gel. Gel.
Gel sen böyle gidersin.
You killed an enemy with a sword!
Sen böyle gidersin. Aslanım benim. Aslanım böyle arkadan arkadan geliyorsun. Tamam. Of. Gerildim gene. Şuradan hemen bir can doldurayım ya. <clears throat> Buraya kesin girmişlerdir aynı.
Lead poisoning from bullets can shave decades off your life. Just one knife blade in your bloodstream or skull can sometimes result in horrific side effects. I hope you feel better.
Hızlıca zırhımı yenilemem lazım. Şöyle kıyı köşelere falan kaçıp sessiz sessiz avları gibisin vay aman. Çakal. Artist artist geldi oradan <laughs> sanki. Hadi be abi. Şu craft olayı biraz yavaş arkadaşlar ya. Bunu bir hızlandırsalar güzel olur. Tamam, armorumuzu yeniledik. Ee, şuradan funk alalım abi. Kaç kişi kaldı? iki. yedi kişi. Çok hala ya. Hala çok kişi var. Varil falan bulursam bomba yaparım. Güzel olur. Şuradan ekstra bandaj yapalım.
An enemy just killed someone else.
Hop, biri daha gitti. Hop, haritada küçülüyor. Hadi ya. Of. Şurada varil var. Varil mi var? Yanlış mı gördüm ya? Yanlış gördüm abi. Yo, tamam işte.
Somebody just got cut into little pieces with an axe.
Hop. Biri daha gitti abi. Ses. Harita geliyor yavaş yavaş gaz. Ben şu yerimi bir değiştireyim. Bir tane daha sopa alalım. Fazla mal göz çıkartmaz abi. Kaç kişi?
Somebody just got sliced into bite-sized chunks.
iki, dört, beş. beş kişi. Gaz geliyor. Çok böyle ortaya hemen yaklaşmak istemiyorum çünkü sıkıntı abi. Gel gel, onu gördüm. Onu arkadan böyle sinsice gitmek lazım.
Recommend this health station to your new friend.
Gel. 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 Gel gel.
Sen de gidersin abi.
You killed an enemy with a sword.
Sen de gidersin. Medkit'i de varmış salağın. Aptalın medkit'i var, basmadı abi. Şu gaz gelmeden onu alabilir miyim?
There's an axe murderer on this island.
İki kişi kaldım. Gördüm. Alırım seni. Alırım seni. Woohoo! Birincilik geldi arkadaşlar. dört kill. Güzel. Hadi be, çok dandik bir şey verdim. Mavi boya. Neyse, bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. En sonunda size birincilik tattırabildim. Dediğim gibi ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bana en büyük desteği bu şekilde beğenerek vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar.